Merhaba arkadaşlar. Dördüncü ünite yirmi sekizinci ders çemberde açılar konumuz. Şimdi arkadaşlar açıyı biliyoruz. Şöyle açıyı düşünelim beraber. Şu noktaya biz açımızın köşesi diyoruz. Eğer açımızın köşesi çemberin merkezinde bulunuyorsa arkadaşlar bu açılara biz merkez açı diyoruz. Şimdi isimlendirdikten sonraki kavram da şu. Merkez açının ölçüsü neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın A O B açısının ölçüsü, merkez açının ölçüsü neyse gördüğü yayın ölçüsü de aynı oluyor. Yani yüz derece ise yüz derece, elli derece ise elli derece diyeceğiz. Buradan da hemen açıklamamızı da yazalım. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit olacak. Bu durumda buranın tamamı kaç derece? İki tane doğru açı geldiği için yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış. Yani çemberin tamamının da üç yüz altmış derece olduğunu böylelikle söyleyebiliriz diyelim. Gelelim. yüz yirmi derece ise arkadaşlar burada gördüğünüz B D yayının ölçüsünün yine yüz yirmi derece olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde bakın C D yayının ölçüsü yüz derece olduğu için soru işaretli kısmında yüz derece olduğunu söyleyebiliriz. Bunu sağlayan ne? Açının köşesinin merkezde olması ve açının merkez açı olması arkadaşlar. yüz elli derece ise gördüğü yay yüz ellidir. Tamamı üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkardığımızda arkadaşlar karşımıza iki yüz on derece olarak gelir. Neresi? Soru işareti olarak sorulan kısım. Aynı şekilde yüz yetmiş derece ise arkadaşlar merkez açı olduğu için merkez açımız ne olacaktır? yüz yetmişe eşit olacak diyeceğiz. seksen ise arkadaşlar hemen ne diyeceğiz? Burası seksendir çünkü seksen merkez açı. Çemberin tamamı üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmıştan sekseni çıkardığımızda yine iki yüz seksen cevabına ulaşırız da diyebiliriz diyelim. iki yüz altmış ise bu taraf demek ki iki yüz altmış derece. iki yüz altmışın gördüğü yaydan bahsediyorum. Evet, çemberin tamamı üç yüz altmış olduğu için de üç yüz altmıştan iki yüz altmışı çıkardığımızda soru işaretiyle sorulan arkadaşlar yayın ölçüsü kaç derecedir? yüz derecedir diyeceğiz. Şimdi açının köşesi çemberin üzerinde ise gördüğünüz gibi işte bu açıyı arkadaşlar biz çevre açı diyeceğiz. Ve çevre açı arkadaşlar her daim gördüğü yayın yarısına eşit olacak. Bakın gördüğü yaya iki x dersek yayımız x olacak. Yani burası yüz derece olsaydı açımız kaç derece olacaktı? elli olacaktı diyeceğiz. Görelim. Böylelikle bakın açının köşesi çemberin üzerinde mi? Evet, demek ki çevre açı. Çevre açı ise kırk ise gördüğü yay seksen. Açının köşesi çemberin üzerinde altmış beş ise nedir diyeceğiz? yüz otuz. Devam ediyorum. yüz ise demek ki elli olmalı ki iki katı yüzü versin. seksen beş ise iki katı yüz yetmiştir diyeceğiz. Devam edelim. yüz elli ise çevre açı olduğu için demek ki yarısı yetmiş beş diyeceğim. elli beş ise gördüğü yayın yarısı elli beş. Demek ki gördüğü yay yüz on derecedir diyeceğim.
Devam edeyim. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Bunun da sebebi şu. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda çemberi düşündüğümüzde çemberin tamamı üç yüz altmış. Çapı aldığımızda çap çemberi tam iki eşit parçaya böler. Ve alt tarafı yüz seksen derecedir, üst tarafı da yüz seksen derecedir. Şöyle bir açı aldığımızda bakın bu çemberin üzerinde olduğu için çevre açı. Ama gördüğü yay kaç derece? yüz seksen. Yarısı olduğu için kim oluyor arkadaşlar? doksan. Başka bir çevre açı düşünelim. Bu da tekrardan kaç derece olacak? doksan. Burada ne diyoruz bu sebepten dolayı? Çapı gören çevre açı her zaman için ne olmak zorunda arkadaşlar? Çapı görüyorsa doksan derecedir deyip yolumuza devam edeceğiz. Gelsin. Şimdi hemen O açısına bakarsak arkadaşlar merkez açı. Merkez açı ile yayın ölçüsü birbirine eşit. Demek ki altı x eksi kırk ile ne olması lazım arkadaşlar? dört x artı yirminin birbirine eşit olması lazım. Bu eksi kırkı bu tarafa gönderirsek altmış olur. dört x'i de geri alırsak arkadaşlar iki x altmıştır. X'imiz otuz derecedir diyeceğiz. Geçelim. Şimdi ilk x ve yüz kırk beş verilmiş. yüz kırk beş nasıl bir açı? Çevre açı. Bu durumda gördüğü yay için yüz kırk beşin iki katıdır diyeceğiz. Yani iki yüz doksan derece. E, tamamı üç yüz altmış olduğuna göre buraya kim kalacak? üç yüz altmıştan iki yüz doksanı çıkartırsak yetmiş kalacak. X açımız arkadaşlar yetmiş derecelik yayı görüyorsa merkez açı olduğu için tekrardan neye eşit olacak? yetmişe eşit olacak diyeceğiz. Geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın şu merkezden geçiyor. Demek ki üst taraf yüz seksen, alt taraf da yüz seksen. Hemen kırk iki ile elli sekizi toplayalım. Kaç çıkar? yüz derece çıkar. yüz seksenden de yüzü çıkardığımızda seksen kalır. Nereye? Buraya. Bu merkez açı seksen ise gördüğü yayda ne olacaktır arkadaşlar? seksen derece olacaktır diyeceğiz. Çünkü merkez açı. Buraya geldik. Çapı gören çevre açı A olduğu için kaç derece olmak zorunda? doksan olmak zorunda. Buradaki üç açının toplamı da yüz sekseni vermeli. kırk ile doksanı toplarız. Kim çıkar karşımıza? yüz otuz. üç açının toplamı yüz seksen. İkisi yüz otuz ise yüz seksenden de yüz otuzu çıkardığımızda elli dereceyi buluruz. O da kimdir arkadaşlar? Burada gördüğümüz kısımdır diyeceğiz. Geçelim. Şimdi diyor ki yanda verilen O merkezli çember on iki eş parçaya bölünmüş. E, çemberin tamamı normalde üç yüz altmış derece biliyorsunuz arkadaşlar. on iki eşit parçaya bölündüğüne göre üç yüz altmışı on ikiye bölersek otuz derece çıkar parçalardan her biri. otuz, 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 otuz. dört tane otuz. Şu kısım kaç derece oldu? yüz yirmi derece. Merkez açıda ne olacaktır? Tekrardan yüz yirmi dereceye eşit olacaktır diyeceğiz. Gelelim. altmış iki dereceye bakalım. Nasıl bir açı? Çevre açı. O zaman altmış iki ise gördüğü yay ne olacak bizim için? altmış ikinin iki katı yüz yirmi dört. X de arkadaşlar yüz yirmi dörde tekrardan merkez açı olduğu için eşit olacak. X'imiz de yüz yirmi dört derecedir diyebiliriz. Geçelim.
Yandaki O merkezli çemberde siyah yayın ölçüsü ile turuncu yayın ölçüsünün arasındaki farkı. Çemberin tamamının üç yüz altmış olduğunu biliyoruz arkadaşlar. üç yüz altmıştan seksen yediyi çıkartırsak siyah kısmın ölçüsünü bulmuş oluruz arkadaşlar. iki yüz yetmiş üç. Bakın siyah kısmın ölçüsü iki yüz yetmiş üç derece. Kırmızı kısım, turuncu kısım da seksen yedi. Ne yapacağız? iki yüz yetmiş üçten seksen yediyi çıkardığımızda arkadaşlar kim gelecek? altı, sekiz, bir, yüz seksen altı derece ile karşılaşacağız diyelim. Geçelim. Şimdi diyor ki K O M açısı dört x. Demek ki yay da dört x. Çünkü merkez açı. K L M yayı. K L M yayı da on dört x'miş. Tamamı dört x buradan, on dört x buradan, on sekiz x. Çemberin tamamı üç yüz altmış derece arkadaşlar. Her iki tarafı on sekize bölersek x'in yirmi derece olduğunu görebiliriz. X'e yirmi derece dedik. Buradan sonra bize ne soruluyor? K M yayının ölçüsü soruluyor. O da dört x'e eşit olduğu için dört çarpı yirmiden seksen derece olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Geçelim. Şimdi karşımızda arkadaşlar bir dörtgen var. Köşeleri gördüğünüz gibi nerede? Çemberin üzerinde. sekiz x ise şu tarafa geliyoruz. Burası on altı x olacak. Niye arkadaşlar? Çevre açı olduğu için. on x ise diğer tarafı ne olacak? yirmi x olacak. Niye? on x de çevre açı olduğu için. yirmi x buradan, on altı x buradan. Toplamları otuz altı x. Çembere yani üç yüz altmış dereceye eşit oluyor. Demek ki arkadaşlar x'imiz on derecedir diyeceğiz. Geçelim. Böyle alırsak. Bakın O merkez, A B çap. Bu durumda arkadaşlar yukarısı yüz seksen derece, aşağısı da yüz seksen derece. yetmiş beşe bakıyoruz. Nasıl bir açı arkadaşlar? Çevre açı. Gördüğü yayın yarısına eşit olacak. Demek ki yüz elli derecedir diyeceğiz. Alt tarafın tamamı yüz seksen olduğuna göre arkadaşlar B C'ye de kim kalır diyebiliriz? otuz derece kalır deriz. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.